Herkese merhaba. Bir Tarifim Var kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz frambuazlı muffin. 2 yumurta ve 1 su bardağından 2 parmak eksik şekeri beyazlaşıncaya kadar çırpalım. Üzerine 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, erittiğimiz yaklaşık 50 gram beyaz çikolatayı alıp karıştırmaya devam edelim. Daha sonra 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı da ekleyip son kez karıştıralım. Kek harcını varsa bir dağıtıcı yardımıyla ya da kaşıkla muffin kağıdı yerleştirdiğimiz kalıbımıza eşit şekilde paylaştıralım. Kalıbı 2-3 kez zemine vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlayalım. 170 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika pişirelim. Frambuaz sosu için 1 su bardağı dondurulmuş frambuazı, 2 yemek kaşığı nişasta, yarım çay bardağı su ve 2 yemek kaşığı şekeri uygun bir tavaya alıp karıştırarak pişirelim. Kıvamı bu şekilde olduğunda ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Üzeri için 1 paket krem şanti ve 1 su bardağı sütü mikser yardımıyla çırpalım. Renk ve aroma vermesi için hazırladığımız frambuazdan yaklaşık 2 yemek kaşığı kadarını krem şantiye ilave edip tekrar çırpalım. Soğuyan muffinlerin içlerinde 1 çay kaşığı ya da duy yardımıyla çukurlar açıp hazırladığımız frambuaz sosundan boşluklara koyalım. Üzerlerine sıkma torbasına aldığımız krem şanti ile şekil verip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler.